Bugün Dünya Çevre Günü. Bursa Çevre Platformu olarak kırka yakın bileşenimizle bugün buradayız. Bütün dünyada bugün Çevre Günü etkinlikleri yapılmakta. Lakin ülkemizde ve dünyada çevreyi ve doğayı kirleten şirketler, kurumlar, hükümetler, bazı yerel yönetimler bugün timsah göz, gözyaşları dökerek çevrecilik yapmaktadır. Bizim için, yaşam savunucular için bugün kutlanacak bir gün değil, çevreyi, doğayı, yaşamı katledenlerden hesap sorduğumuz bir gündür. O yüzden de bugün buraya Bursa Çevre Platformu olarak geldik. Bursa'mızın garantisi olan, sigortası olan, Uludağ'ımızı yok etme planı olan alan başkanlığı başta olmak üzere Bursa'mızın çevre sorunlarını dile getirmek üzere bir basın açıklaması yapacağız. Basın açıklamamızı Çevre Platformu, Bursa Çevre Platformu adına Doğa Değer Başkanı Sedat Güler yapacak. Buyurun Sedat Başkan.
Herkese teşekkür ederim katılım sağladığınız için. Ee, beş Haziran Dünya Çevre Günü artık kutlanacak bir gün değil, doğamıza ve yaşam alanlarımızın yok oluşuna ağıt söyleme günüdür. İklim değişikliğinin etkilerini dünyamızda ve de özellikle ülkemizde kuraklıklar, aşırı yağışların getirdiği sellerle sık sık görmeye başladık. Bu yetmezmiş gibi ülkemizde son yirmi yıldır tarım alanlarımıza, sularımıza, ormanlarımıza, kısaca yaşam alanlarımıza şirket yönetim işbirliği ile acımasız, kanunsuz ve kuralsız bir yok ediş arttı. Yaşadığımız kent Bursa, çok değil bundan otuz yıl önce Yeşil Bursa olarak anılırdı. Ama gittikçe artan ve teşvik edilen nüfus yoğunluğunun getirdiği kontrolsüz çarpık kentleşme, kaçak ve yasal sanayileşme betonlaştırmayı arttırmış, Bursa'nın tarımı, havası ve suyu kirletilmeye ve hızla yok olmaya başlamıştır. Artık Bursa havası en kirli şehirlerden biri ve şehir merkezinden geçen derelere, derelere fabrikaların deşarj ettiği kimyasal atık halinde akıyor. Su şehri Bursa hızla kuraklığa doğru itiliyor. Bunun üstüne gittikçe çoğalan turizm ve insan baskısı ile Uludağ ormanları ve su kaynaklarında tehdit gittikçe artıyor. En son örneği Uludağ için hazırlığı süren ve, ve çalışmaları Turizm Bakanı tarafından basına duyurulan Uludağ Alan Başkanlığı Kanun Tasarısıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilip kabul edilmesi gerçekleşirse Uludağ Milli Parkı'ndaki yapılaşma ve insan baskısı artacak. Önce Uludağ'a, ardından Bursa'ya yok oluşa götürecek bir süreç başlayacaktır.
Sermaye elini Uludağ'dan çek.
Ormanlarıyla Bursa'nın havasını temizleyen Uludağ'dır. Yerüstü su kaynaklarıyla dört milyona yaklaşan Bursa halkına içme suyu sağlayan iki büyük barajımızı, Nilüfer ve Doğancı'yı, derelere ve Bursa Ovası'na inen yeraltı kaynak sularını besleyen Uludağ'dır. Sakallı Akbaba'nın, yaban kedisinin, Apollo kelebeğinin ve nicelerin yuvasıdır. Uludağ'da tespit edilen yüzlerce endemik bitkilerin otuz ikisi dünyanın hiçbir yerinde yoktur. İşte bu yüzden Uludağ Milli Park'tır ve Milli Park olarak kalmalıdır. Alan Başkanlığı yasasıyla yapılaşma ve talan artacak. Uludağ ormanlarının, su kaynaklarının, endemik bitki çeşitliliğinin yok oluşu hızlanacak ve gelecekte Uludağ'ın eteklerindeki yerleşim yerlerinden başlayarak Bursa'yı da yok edecektir. Bunun içindir ki Uludağ siyasetin ve sermayenin talanına ve insafına bırakılamaz. Gelecek nesillere yaşanabilir bir Bursa bırakabilmek için Uludağ Milli Park olarak kalmalı ve Milli Park kanunları tavizsiz uygulanmalıdır. Türkiye ve Bursa kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bursa Çevre Platformu.
Uludağ bizimdir, bizim kalacak.